İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi abi acele edelim, geç kalmayalım.
Tamam Lale. Önce yemeğe gidiyoruz. Ondan sonra da müzikli bir yere gideceğiz. Yani uzun bir geceye hazırlıklı olun. Tamam.
Harika değil mi Yasemin?
Evet.
Ahmet, bize mi geliyordun?
Hayır, bir arkadaşıma yemeğe gidiyordum. Kendisiyle sözleşmiştik. İleride oturuyor.
Yemekten sonra bize katılmak ister misin?
Zannetmiyorum. Eve dönüp bir dava dosyasını okumam lazım. Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Kızdı mı? Bu gece çıkıyor olmama kızdı sanki.
Yok artık. Bizimle çıkıyorsun, yabancılarla değil ki. Hem biz ona kızıyor muyuz? Kimmiş bakalım o arkadaş?
Çiçek de almış. Üstelik benim en sevdiğim kır çiçekleri.
Hadi Yasemin, üzme kendini ne olur. Her şey tamam mı? İstediğin bir şey var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Hadi yat artık, sen de çok geç oldu.
Hı hı. Lale.
Efendim?
Sence Ahmet beni hala seviyor mu?
Ne kadar aptalsın.
Sevmiyor değil mi?
Sevgiyi ne sanıyorsun sen? Grip gibi bir şey mi?
Keşke öyle olsaydı. Bir ilaç alırdım, bu kadar acı çekmezdim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Necdet?
Sen de mi uyuyamadın?
Evet. Sen niye kalktın?
Bir türlü uyku tutmadı. Baktım dönüp duruyorum, Lale'yi uyandırmamak için kalkayım bari dedim. O zaman birbirimize arkadaşlık ederiz biraz.
Ederiz tabii. Gelsene.
Ahmet'le bozuştuk biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Babam hakkında ileri geri konuşunca dayanamadım, ben de bir şeyler söyledim. Onu kızdıracak şeyler.
Tahmin edebiliyorum.
Haksız mıyım ama?
Sen babana düşkünsündür. Ben bilirim bunu.
Bilirsin.
Ama merak etme. Bu dargınlık çok fazla sürmez öyle.
Öyle mi diyorsun? Bu işler niçin bu kadar zor?
Nedenini bilseydik zaten kolay olurdu. Bu da işin cazibesini yok ederdi tabii.
Doğru. Ne cazibe ama. Öldürücü. Necdet, sen hiç aşık oldun mu? Affedersin, bu çok özel bir soru galiba. Sormamam gerekirdi.
Yo. Ben buna cevap verebilirim galiba. Oldum evet. Hem de harika bir kıza aşık oldum.
Sahi mi? Tanıyor muyum? Kim?
İşte buna cevap veremem.
Peki nasıl biri? Biraz anlatsana ne olur, çok merak ettim.
Çok güzel, ışıl ışıl biri. O kadar parlak ki o içeri girdiği zaman her şeyin rengi soluveriyor.
Aa, ne güzel.
Çok canlı, çok neşeli. O kadar neşeli ki onun yanındayken bütün sıkıntılar yok oluveriyor. Ve çok akıllı. O kadar akıllı ki yanındayken duygularımı anlayacak diye ödüm kopuyor.
Bütün bunları ona söylemedin mi yoksa?
Hayır.
Neden?
Çünkü o başkasını seviyor.
Haksızlık bu.
Niye?
Çünkü böyle bir aşka herkes sahip olmak ister. O kadar güzel ifade ediyorsun ki bunları duymalı.
Ama başkasını seviyor.
Aptalın tekiymiş. Uf. Bugün çok sulu gözlüyüm, kusura bakma.
Hissi olmanın nesi kötü ki?
Sen de öylesin. Bu tarafını hiç bilmiyordum. Bence ona söylemelisin. Mutlaka söylemelisin.
Söylemeye çalıştım. Anlamadı.
Ama bu kız da yani.
Bu arada bu konu aramızda sır olarak kalacak. Tamam mı?
Tamam.
Lale'yi de gevezelik etmek de yok.
Yok.
Şimdi ne yapalım? Satranç oynar mısın?
Oynarım.
Anlaşıldı. Bu gece bize uyku yok. Yaklaşık 20-25 kişi vardı galiba orada. Aslında çok gergin sayılmazdım ama babamdan dolayı birazcık üzerimde gerginlik vardı. Ne diyorsun bilmiyorum. Bir pasta. Neyse işte. Servis yapıldı. Her şey çok normal. Fakat bir zaman sonra insanların suratlarının değiştiğini fark ettim. Ne olduğunu tam anlayamadım ama neyse babam da bunları pastanın tadına baktık ki ben buna inanamıyorum hala ama şeker yerine tuz koymuşum. Nasıl rezil olduğumu anlatamam.
Aa, günaydın. Siz ne zaman kalktınız?
Hiç yatmadık ki.
Yatmadınız mı? Neden?
Beni uyku tutmadı, aşağı indim. Bir de baktım ki salonda Necdet oturuyor.
Beni de uyku tutmadı.
Hadi bu şaşkın aşk mağduru, sen niye uyumadın?
İstedim. İstedim ama uyumak için fırsatım olmadı maalesef.
Aşk olsun.
Şaka yaptım. Benim için unutulmaz bir geceydi.
Benim için de.
Beni uyuttunuz ama değil mi? Aşk olsun.
Hı hı. Öyle oldu biraz. Evet. Benim hazırlanıp çıkmam lazım. Bugün çok önemli. Ustalar geliyor.
Kahvaltı etseydin bizimle.
Vaktim yok hayatım. Hem siz şimdi gevezelik etmek istersiniz. Ben bir an önce gideyim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle abi.
Ne kadar şanslısın, Necdet gibi bir abin var. Harika biri.
Öyledir.
Hiçbirimiz onu yeterince tanımıyoruz aslında. Ne kadar da komikmiş. Gülmekten öldürdü beni dün gece.
Daha neler var onda bir bilsen ama marifetlerini gizlemekte üstüne yoktur. Hadi gel mutfağa gidip çay demleyelim.
Hadi. Aa, of.
Güzel.
Ha?
Tamam. Hayırlı olsun dostum.
Hayırlı olsun ortak. <laughs>
Tamamdır. Teo.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.